Ha, silah şeyleri, parçaları. Oo. Hadi Baldi yaparsın bakalım. Ne yapacaksın şimdi? Çok merak ediyorum. Aha, arabanın tamponu düştü lan. Aha Baldi, Granny geliyor Baldi. Kaç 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 kaç. Oğlum araba döküldü lan.
Do you want to play hide and seek?
<laughs> Saklambaç mı oynamak istiyorsun? <laughs> Baldi kaç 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 kaç. Kaç kaç. Oğlum. Arabanın garaj kapısını açmadın. Manyak. Garaj kapısını açmadın işte yersin öyle. Granny mahvetti seni. Arabasında kaza yaptın. You can't <laughs> kaçamazsın diyor. Baldi ağlıyor. Baldi ağlama. Baldi bak ben de ağlarım.
I see you.
Aa, geliyor geliyor geliyor. Aha. Saklandı.